Bu dünyanın neyi kötü, bu dünyanın neyi kötü, bu dünyanın neyi kötü. Deprem oldu, koyamadım da betimi. Çok üzgünüm, YouTube kanalım kapandı. Çok üzgünüm Brawl Stars. Çok üzgünüm güzel alem. Seni çok seviyorum Hoksa'da. Ailenizden ayrılırsınız. Cennetten izler misiniz? Benim gibi. Cennetten bakar mısınız? Aile çok önemli. Satmayın ailenizi. Hiç kimseye güvenmeyin. Yanına gitmeyin. Hırsızın eline ölürsünüz. Depremde saklanarsınız. Yoksa ben de hep kıp saklanırım. Önde ailenize bakın. Çok zor duyumlar. Aileniz, ailenizi düşünün. Kendinizi düşünmeyin. Aileniz sizin her şeyiniz. Bunu hiç unutmayın. Dünya olmasa da Allah yarattı. Allah'a sağ olsun deyin. Ailenizi her sevmeseniz de sevseniz ondan hem kırar hem döver. Bunu hiç unutmayın. Arkadaşların ailesiniz, anneniz onun doğrusunu bir yer, bir yer, bir yer. Mesela böyle oldu işte ben.